Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlananı ortak olan belirtili ad tamlamasına yer verilmiştir? Arkadaşlar hemen şu yan taraftaki bilgilere bakalım. İsimlere sorulacak neyin ya da kimin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Şimdi belirtili ve belirtisiz isim tamlamaları iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bu durumda tamlama bulmak için soru yöneltilen isme tamlanan, bu sorunun yanıtı olan isme ise tamlayan denir. Şimdi bir cümlede birden çok tamlayan bir tamlanana bağlanabilir. Bu durumda tamlanan ortaklığı söz konusu olur. Yine bir cümlede bir tamlayan birden çok tamlanana bağlanabilir. Bu durumda ise tamlayan ortaklığı söz konusu olur. Şimdi soruda bizden tamlananı ortak olan belirtili isim tamlaması istenmiş. Dolayısıyla şu birinci yapıyı aramamız gerekiyor. Hemen seçeneklere bakalım. A seçeneğinde makale ve deneme ifadeleri türlerinin ifadesine bağlanmış. Şimdi türlerinin sözcüğü bir isim. Hemen buna ne sorusunu soruyorum. Ne türlerinin makale, deneme cevaplarını alıyorum. Şimdi soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcükler ise tamlayan olur. Şimdi burada tamlanan ortaklığı söz konusu ancak bu tamlama belirtili isim tamlaması değil, belirtisiz isim tamlaması. B seçeneğine bakalım. Sanatçıların ilgileri, yetenekleri ve birikimleri. Yani sanatçıların ifadesi şu birden çok ifadeye bağlanmış ilgileri, yetenekleri ve birikimleri. Bu ifadelerin tamamı birer isim. Hemen bunlara bir soru soruyorum. Kimin birikimleri, kimin yetenekleri, kimin ilgileri? Sanatçıların cevabını alıyorum. Yani soru sorduğum sözcükler tamlanan, cevap veren sözcük ise tamlayan oldu. Şimdi burada bir tamlayan birden çok tamlanana bağlandığı için burada tamlayanı ortak belirtili isim tamlaması var. Dolayısıyla bu da bizim cevabımız olamaz. Bunu da geçtik. Çocuk şiirleri ve öyküleri. Dikkat ederseniz çocuk ifadesi bu iki ifadeye bağlanmış. Şimdi bu iki ifadenin ikisi de isim. Hemen bunlara bir soru soruyorum. Ne şiirleri ne öyküleri çocuk cevabını alıyorum. Soru sorduğum sözcükler tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan. Şimdi burada yine tamlayanı ortak olan bir isim tamlaması var. Ayrıca bu isim tamlaması da zaten belirtili değil, belirtisiz isim tamlaması. Bunu da geçtik. Bir roman veya hikayenin kurgusu. Şimdi dikkat ederseniz roman ve hikaye sözcükleri kurgu sözcüğüne bağlanmış. Hemen bu sözcüğe, bu bir isim, hemen bir soru soruyorum. Neyin kurgusu? Hikayenin. Neyin kurgusu? Romanın. Şimdi burada romanın yazmıyor ama buradaki hikaye sözcüğündeki ın, in tamlayan eki burası içinde ortak kullanılmış. Yani burada birden çok tamlayan, çünkü soru sorduğumuz sözcük tamlanan kurgusu. Bunlar cevap verdi, bunlar tamlayan.
Birden çok tamlayan bir tamlanana bağlanmış. Bu tamlama da belirtili isim tamlaması olduğu için burada tamlanan ortaklığı olan belirtili isim tamlaması var. Cevabımıza D seçeneği dedik. Diğer seçeneğe bakalım. Kütüphanelerin tozlu raflarında. Neyin rafları? Kütüphanelerin. Burada bir tamlayanı ve bir tamlananı olan belirtili isim tamlaması var. Burada aradığımız şey yok. Yine şöyle bir şey var. Günümüz okuyucusunun ilgisi. Kimin ilgisi? Günümüz okuyucusunun. Yani yine bir tamlayan bir tamlanana bağlandı. Burada da aradığımız şey yok. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.